Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Serdar Özkaya. Serdar Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz, teşekkürler.
Hocam yine çok önemli bir konuyla karşı karşıyayız. Hakikaten vücudumuzda yüzlerce kemiğimiz var ve bu kemiklerimizin hepsinde arasında bir takım eklemler var. Ve bu eklemlerin içerisinde kıkırdak dokularımız söz konusu. Kıkırdak dokusu nasıl korunur diyerek hocam ilk sorumuza başlayalım.
Evet, kıkırdak dokusu da bir canlı doku olduğu için genel sağlığımızın korunmasıyla ilgili kurallar burada da geçerlidir.
Hı hı.
Yani uygun şekilde beslenme, e, özellikle eklemlerin, kasların biz uykuda onarıldığını biliyoruz. Uygun bir şekilde uyuma süresi, e, aynı zamanda çeşitli egzersizlerle kasların bu bölgenin güçlendirilmesi. Yalnız egzersiz deyince aşırı yapılan egzersiz tam tersine bir aşınma sürecine neden oluyor. O nedenle her şeyin ölçüsünde olduğu gibi egzersizi de ölçülü bir şekilde yapıp eklemi canlı tutmak ama aşındırmamak gerekiyor. Genel sağlık kurallarındaki olaylar dediğim gibi burada da geçerli. Şimdi kıkırdağın e, yapısında özellikle temel bazı maddeler var. Bu maddeler zamanla e, bize çok sorulduğu için özellikle bu konudan söz etmek istiyorum. Zamanla maddeler azalıyor ve e, hastalarımız bize e, ne yemeliyim, ne içmeliyim gibi bir takım şeyler soruyorlar. E, şimdi normalde kıkırdağın yapısına neler giriyor? Glukozamin kıkırdağın yapısında bulunan bir maddedir.
Hı hı.
Zamanla vücudumuzda üretimi biraz azalabilir. İşte o zaman biraz desteklenebilir glukozamin, aşırıya kaçmamak kaydıyla. Yine kıkırdağın eklemin yapısındaki önemli maddelerden birisi de manganezdir. Manganezin e, sahip olduğu e, gücün korunması için de yine çeşitli beslenmelerle, yani kuru baklagiller, kuru yemişler, e, deniz ürünleri gibi ürünler manganez kaynağı olduğu için bunları da e, zamanında yeterli ölçülerde tüketmek gerekiyor tabii ki. E, bir başka yapı kolajen.
Hı hı.
E, hatta bir yerleri kırılan insanlara çok fazla e, kemik suyu çorbası içirmeye kalkarlar.
Evet. Evet.
E, bunun etkinliği tabii çok e, şey değildir. Bütün bunlar bir destek e, nitelik, niteliğindedir. Ama bir tedavi yapıcı özelliği yoktur. Asla karıştırmamak lazım. Yani e, kıkırdağın yapısındaki işte omega üç asitleri bile kıkırdağın yapısında bulunduğu için deniz ürünlerine tüketilmesi gereklidir. Vitaminlerden de D vitamini, E vitamini ve C vitamini e, kıkırdağın yapısında bulunuyor. Kıkırdağı korumak için bu uygun beslenmenin, uygun egzersizlerin, e, uyku kalitesinin iyi olmasının yanı sıra Bozulmayı ortaya çıkaran sebeplerin ortadan kaldırılması, önlenmesi asıl konudur. Yani bir kıkırdakta aşınmaya neden olabilecek daha önce saydığımız bütün etkenlerin daha başlangıçta yok edilmesi gerekir.
Peki hocam, kıkırdağımızda bir hasar oluştuğunda neler yapıyoruz? Yani diyelim ki biz bütün kurallara uyduk ama kıkırdakta bir hasar var. Ne yapıyoruz?
Herhangi bir sebepten dolayı.
Evet.
Öncelikle tabii bu hasar küçük bir alanda e, kalacaktır. Bu hasarın e, çok dikkatli bir şekilde saptanması gerekir. E, hasta gelecek doktora ifade edecek. Doktor da uygun tanı araçlarıyla hasarı saptayacak. Artık günümüzde e, M R'la haritalama çalışmaları bile yapılmakta.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kıkırdağın hangi bölümünde ne ölçüde bir hasar olduğunu erken aşamada öğrenebiliyoruz. Bu hasarları gidermek için e, belli cerrahi girişimler, özellikle artroskopik girişimler yapılabilmektedir.
Hı hı.
E, bu cerrahi girişimlere bazı destekler uygulanabilmektedir. İşte kök hücre uygulaması, matrikste kök hücre uygulaması gibi. E, kıkırdak hasarı ilk başladığında e, etrafa yayılmasın diye, çünkü o aynı zamanda bir katalizör etkisi yapıp eklemde yayılmaya da neden oluyor. E, hem bu kıkırdak hasarına neden olan etken ortadan kaldırılmalı, hem de hasarın kendisi ortadan kaldırılmalı. E, bu da dediğim gibi artroskopi ile artık günümüzde gayet rahat bir şekilde yapılabilmektedir.
Hocam basamak tedavisi olarak niteleyebileceğimiz, yani ameliyat öncesi, yani ameliyata girmeden daha eklem içi bir takım enjeksiyon uygulamaları yaptığınızı biliyorum. Bunlarda e, bu tip uygulamada neler yapıyorsunuz, niçin yapıyorsunuz?
Evet, bu da hastalarımız tarafından oldukça çok e, sık sorulan, dediğiniz gibi bizim de uyguladığımız konular. Şimdi artroz bir süreç olduğu için ya da kıkırdak hasarı bir süreç, ilerleyen bir süreç olduğu için e, ilk başlarda e, eklem içi enjeksiyonlar, P R P uygulaması, kök hücre uygulaması gibi uygulamalar yapılabilmektedir. Aslında çok fazla kıyaslanabilir değil. Yani bir kıkırdak hasarının gerçek tedavisiyle, ki o da cerrahi yöntemdir muhakkak, e, bu yardımcı yöntemleri çok fazla kıyaslamamak gerekir.
Hı hı.
Çünkü doğru değil. Ama çeşitli sebeplerden dolayı hastamız eğer ameliyat olamıyorsa ya da olmuyorsa, o zaman bu eklem içi enjeksiyonların, ki bunların ana maddeleri hyaluronik asittir, uygulanması, P R P yapılması, kök hücre uygulaması ya da eklemin etrafına proloterapi dediğimiz enjeksiyonların yapılması, eklemin biraz kayganlığını arttırmak, birazcık ağrıları azaltmak, enflamasyon sürecini yavaşlatmak açısından faydalıdır.
Hı hı. Hocam peki P R P nedir, kök hücre nedir? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
P R P, bütün bunları biz kıkırdağın onarılması aşamasında kullanıyoruz. Ee, özellikle de cerrahiye yardımcı olacak yöntemler olarak hakikaten anlamlı.
P R P, e, bizim kanımızdan elde ediliyor. Açılması platelet rich plazma, yani trombositten zengin plazma anlamındadır. Hastadan genellikle yirmi otuz cc civarında bir kan alınıyor ve bu kan bir santrifüjden uygun hızla geçirilerek, e, trombosit bölümü ayrıştırılıyor. Oradan da yaklaşık beş ila on cc civarında bir trombosit ayrılmış oluyor. Trombositten zengin bir alan olduğu için de buna trombositten zengin plazma, yani P R P diyoruz biz.
Hı hı.
Trombositin içerisinde çeşitli büyüme faktörleri var. Bu büyüme faktörleri de, e, dizin içerisinde en çok aşınan yer olduğu için diz diye söylüyorum, yoksa ayak bileğine, kalçaya, omuza da tabii ki uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Eklemin içerisindeki aşınan alanlarda, e, hem oksidatif sürecin biraz yavaşlamasını, hem o bölgede bir enerji oluşmasını, hem de, e, büyüme faktörlerinin etkisiyle kıkırdak hücrelerinin güçlenmesini, biraz çoğalmasını, hızlanmasını sağlayan bir etken olarak işlev görüyor.
Kök hücre peki hocam?
Evet, kök hücre aslında vücudumuzda, e, yara iyileşme sürecinde vücudun kendi kullandığı bir, e, alandır.
Hı hı.
Kök hücre genellikle, e, kemik iliğinde ve yağlı dokuda bulunur.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz iki yöntemle kök hücre elde edebiliyoruz. E, ya liposuction'la, e, cilt altı yağ dokusundan, ki genellikle karın bölgesindeki yağ dokusundan almaktayız, ya da, e, leğen kemiği civarından, e, ameliyathanede steril şartlarda, e, konsantre kemik iliği alıp bunu santrifüjden geçirerek, e, kök hücreden zenginleşmiş bir sıvı olarak ilgili ekleme uygulamaktayız.
Hı hı.
O gittiği yerde kıkırdak hücresinin şekline dönüşüyor.
Hı hı.
Yani, e, daha gerçek, e, bir, e, doku oluşmasına neden oluyor. Yani kıkırdak hücresinin gittiği yere, daha doğrusu kök hücrenin gittiği yere uyum sağlama yeteneğiyle o bölgede kıkırdak hücresi oluşumu sağlanmış oluyor. Kök hücre de bu anlamda kullanılıyor.
Peki hocam, cerrahi olarak, yani ciddi bir eklem hasarı var, ciddi bir kıkırdak hasarı var. Bu tip hastalarda cerrahi olarak neler yapıyorsunuz?
Evet, demin de dediğim gibi aşamalarla çeşitli işler yapılıyor. Örneğin, e, kıkırdak hasarına neden olan sebebin ortadan kaldırılması bizim başlangıç tedavimiz.
Hmm.
Yani bir menisküs yırtığı, bir bağ doku, ön çapraz bağ zedelenmesi, yırtılması, arka çapraz bağ yırtılması gibi eklemin stabilitesini, mekaniğini bozan faktörlerin hızla bir kere cerrahiyle düzeltilmesi lazım.
Hastalarımız bazen bu menisküs yırtığı olsun, çapraz bağ kopmaları olsun, çok üzerinde durmayabiliyorlar. Biz bu konuyu çok sık hatırlatıyoruz kendilerine.
Hı hı.
Eklemin stabilitesini, sağlamlığını bozan etkenler olduğu için bir kere bu etkenlerin ortadan kaldırılması lazım. Bunlar ortadan kaldırılınca zaten aşınma süreci, artroza gidiş durdurulmuş olacak. Günümüz cerrahi tekniklerinde de artroskopi çok başarılı. Yani artık menisküsler eğer hasta yaşı uygunsa dikilebiliyor.
Evet.
Ee, ön çapraz bağlar artık hele hele tek bir kas alarak onarılabiliyor. Ee, çok az hasar bırakıyor ve o da tabii ki sağladığı katkı dolayısıyla tamamen göz ardı edilebilecek bir durumda. Ee, bu alanların düzeltilmesi artroza gidişimizi dediğim gibi yavaşlatıyor ya da durduruyor. Sonra artroz başladıysa e, öncelikle içerideki artık dokunun, artık kıkırdağın bir temizlenmesi gerekiyor. Biz buna tıraş diyoruz, debritman diyoruz.
Tıraşlıyorsunuz yani. Evet.
Debritmandan sonra o bölgede bir mikro kırık oluşturuyoruz. Yani milimetrik aralıklarla çeşitli delikler açılıyor.
Hı.
Tabii bu delikliklerin belli bir kalınlıkta, e, derinlikte olması gerekiyor.
Derinlikte olması gerekiyor.
Şimdi biz deliği açtığımız zaman oradan eklemin içerisinde bir kanama olduğunu görürüz zaten artroskopi sırasında.
Hı.
Bu kanın içerisinde de kök hücreler var.
Evet.
Ayrıca uyguladığımız kök hücrede tabii ki katkıda bulunuyor ama e, bu kanın içerisinde de kök hücre var ve e, o bölgede hızlı bir şekilde onarım faaliyeti bu mikro kırık işlemiyle başlatılmış oluyor.
Hı hı.
Tedavilerin başlangıcı mikro kırıktı. Sonradan buraya bir matriks ilave edilmesi gerektiği bulundu ve uygulanmaya başlandı. Matriks de şu anlamda o bölgeye bir iskelet yapı oluşturuyorsunuz sentetik olarak e, uyguluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu iskelet yapı var olduğunda orada hücrelerin çoğalması iskelet yapıya tutunacağı için daha hızlı, daha kaliteli oluyor, daha güçlü oluyor.
Hı hı.
Sonraki aşamalarda da biraz sonra daha detaylı anlatacağız. Kıkırdak nakli dediğimiz e, zamanlarda.
Evet, tam oraya gelmek istiyordum hocam. Yani kıkırdak onarılmayacak düzeydeyse, ciddi bir kayıp söz konusu ya da tamamen bir aşınma söz konusuysa bu durumda nakil yapıyorsunuz. Bu kıkırdak naklinde kıkırdağı nereden alıyorsunuz?
Evet, doğrudur.
Kıkırdak nakli başarılı oluyor mu? Biraz bunun detaylarını bahseder misiniz?
Evet, evet. Ee, günümüz cerrahi tekniklerinde gerçekten orada bir başarı var. Bu alanlar hızla da çalışmaların ilerlediği alanlar. Şu anda zaten çok çok iyi sonuçlar alıyoruz cerrahiyle. Ama çok yakın bir gelecekte e, daha farklı bir boyut kazanacağından da eminim.
Hı hı.
Çünkü artık bir kere e, o bölgedeki sebep-sonuç ilişkileri e, gerek biyolojik olarak, gerek mekanik olarak, e, gerekse e, çalışma şartlarının çok iyi oluşması nedeniyle oluştu. Biraz önce dediğim gibi mikro kırık ve matriks uygulaması ilk başlangıcımızdı.
Hı hı.
Artık kıkırdak nakilleriyle devam ediyoruz. Kıkırdak nakillerinden de en klasik olanı Örneğin dizin kullanılmayan alanından silindirik bir şekilde taze kıkırdak dokusunun alınması ve hasarlı alanda oluşturduğumuz yine silindirik bir yuvanın içerisine bu silindirik yapının yerleştirilmesi şeklinde.
Hmm.
Bunun da etrafına kök hücre uygulamaktayız ve o bölgede e, oldukça iyi bir e, iyileşme süreci yaşanmakta.
Hı hı.
Biz bunu aynı zamanda yine dizden alıp ayak bileğine de uygulamaktayız.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten muhteşem, güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugünkü program konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Serdar Özkaya idi. Bize gerçekten kıkırdakla ilgili problemi olan hastalar için hem cerrahi dışı hem cerrahi ile beraber ve günümüzde yapılabilen en son yeniliklerden bahsetti. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.